Önlem almak anneliğin doğasında var.
Gold Film.
Göreviniz zor durumdaki bu kafileyi ve özellikle de Yahya Batur'u sağ salim Türkiye'ye ulaştırmak.
Zor olacak. İmkansız değil. Ama bizim işimiz bu, ne yapalım? Suriye'deki terörist gruplar eyleme hazırlıkta. Garibanlar ölüme gidiyor. Kanımın son damlasına kadar mücadele ederek seve seve feda edeceğimi,
Doğruluk ve vefaya hizmet ve amirlerimi idare edeceğime, Türk savaşlarını canından aziz bilip Cumhuriyet ve vazife uğrunda
kanını ve şanını görev anlayışıyla benim sabrım taştı. Yahya Batur nerede? Her türlü hizmetine hazır olacağım.
seve seve hayatımı feda edeceğime namusu üzerine and içerim. Savaşın Ortasında yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Skyland Home Dekorasyon Merkezi'nde devam ediyor.
Reklamların ardından Magazin D'ye tüm hızımızla devam ediyoruz.
Sırada.